İstanbullular haftanın son gününü piknikte geçirdi. Yemek ve çay keyfi oyunlarla devam etti. Ekiplerse ormanlık alanlarda denetimdeydi. Mangal ve semaver yakılmasına izin verilmedi.
Piknik yapmaya, <laughs> dinlenmeye, güzel günüm, pazar günümüzü güzel geçirmeye, stres atmaya.
Abi bundan başka temiz hava da yok yani. Her taraf kapalı.
Stres atıyor musun?
Tabii ki. Hiç yoktan iyi yani.
Oyun oynadılar, sıcak havanın keyfini çıkardılar. İstanbullular haftanın son günü piknikteydi.
Çoluğumuz çocuğumuzla beraber, torunlar beraber gelelim bir pikniğimizi yapalım, çocuklarımızı eğlendirelim.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Bulutların üstünde gibi hissediyorum.
Bugün bir kahvaltı ettik, daha ızgara yapacağız Allah nasip ederse.
İstanbullular haftanın son gününde yeşil alanlarda vakit geçirmeyi tercih etti. Sabahın erken saatlerinde Aydos Ormanı'na gelen vatandaşlar ailece piknik yapmanın keyfini çıkardılar.
Çok da sabah gelmedik yani saat 10.30 civarında buradaydık. Tabii kahvaltıyı burada yaptık ailecek hep beraber. Annem, babam, işte eşim, çocuklarla beraber.
Ormana geldik işte haftanın stresini burada bir günde atalım dedik. Aile boyu toplaştık hepimiz. Cümle cemaat geldik.
Haftanın stresini atmak isteyenler ormanlık alanları doldurdu. Kimi hamakta sallandı, kimi kahvaltı keyfi yaptı.
Bizim de doydu, şimdi çay keyfi yapıyoruz.
Bacanağı sallarım ben her zaman.
Seviyor musunuz?
Tabii ki.
Uyuyamayız şimdi, bu kadar kalabalık bir aile içinde mümkün değil. Ben uyutmazlar yani, rahat bırakmazlar beni.
Ama bacanak sizi fena seviyor.
Sağ olsun, ben de onu seviyorum. Çok teşekkür ederim.
Bir yere çıkamıyor, havalamıyorlar, parka gidemiyorlar, hiçbir şey yapamıyoruz ya. Böyle aktivitelere gelmek zorunda kalıyoruz. Zaten binalar üst üste, virüs var, hiç kimse hiçbir şey yapamıyoruz. Bütün her şeye hasret kalır olduk yani.
Bir kahve keyfi yapalım dedik, sabah kahvemiz.
Gençler yemeğin ardından voleybol oynadı. Piknik eğlenceli aktivitelerle renklendi.
Evde durmaya sıkıldığımız için artık böyle hani birazcık daha tenha, daha doğa içinde nefes alabileceğimiz yerlere geliyoruz biz de.
Koronavirüs tedbirleri unutulmadı. Sosyal mesafe kuralına uyuldu.
Yoğunluk da olmadığı için sosyal mesafe açısından şu an çok rahatız.
Ben yeni çıktı bu sene.
İlk defa bugün mü çıktın?
Bir defa çıkıyor.
Neden çıkmıyordun?
Koronavirüs var.
Ufak bir açıldığımız zaman maskemizi takıyoruz. Mümkün olduğu kadar kişilerden uzak durmaya çalışıyoruz. Mesafeyi koruyoruz.
Son zamanlarda artan orman yangınları nedeniyle İçişleri Bakanlığı ormanlık alanda ateş yakılmasını yasaklamıştı. Bu kapsamda ekipler Aydos Ormanı'nda havadan denetim yaptı. Yakılan mangal ve semaverler tek tek söndürüldü.
Peş peşe çıkan orman yangınlarının ardından ormanlık alanlarda mangal yakmak yasaklanmıştı. Ekipler de bugün denetime çıktı. Ormanlık alanda mangal ve semaver yakanlar tek tek